Evet, merhaba arkadaşlar. Bir Çataldağ zirveye doğru çıkıyoruz. Evet, şu anda bir zirve yolumuz burası. Buradan ya da şurada bir yolumuz var. Şuradan ara yoldan yukarı doğru çıkacağız. Birinci zirve şurası. Öteki zirve şu ormanın arka tarafı. Burası seyir bir terası. Seyir bir terası deniyor. Şu ormanın, ağaçların arka tarafında. Aşağı yukarı bir 2,5-3 saat oldu buraya kadar bir çıkalı. Evet, şurada bir çeşmemiz var. Burada bir mola verdik şu anda. Evet, burada bir ihtiyaç molası, bir su molası verdik. Sonra buradan yukarı doğru bir devam edeceğiz. İlk başta buraya dedik bir çıkalım ama buradan şu anda vazgeçtik. Seyir bir terasını. Evet, bir arkadaşımız buradan aşağıya indi. Berkay, yukarısı nasıl? Evet. Yukarı doğru bir çıktı. Şu anda yeniden bir indi. Evet. Buradan böyle yukarı doğru çıkacağız. Evet, şöyle yolu biraz daha gösterelim. Evet. Buradan seyir terasına çıkıp orada artık bir şeyler atıştırıp buradan aşağıya döneceğiz arkadaşlar. Evet, burada pervaneler var. Ve Çataldağ'ın hemen hemen artık bir zirvesi diyebiliriz. Evet. Bir zirvede tekrar arkadaşlarla görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.